Cevat abi sen biraz daha böyle mazlum duruyorsun, sessiz duruyorsun. Sen arıyor musun bir hayat arkadaşı?
Yok.
Ne diyorsun?
Yok.
Ben diyorsun hanımımın üstüne daha gül koklama.
Yok. Kızlarım,
Bakıyor.
şimdi şöyle sana söyleyeyim. Bir elim yağda, bir elim dalda. Öyle bir evlat var bana Cenab-ı Allah, böyle bir evlat var. Heh, e, onun için hiçbir sorunum yok. Ama o rahmetli çok Osmanlı bir kadındı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Mekanını cennet eyle. Evet, iki tane kardeş değerli dostlarımız. Evet. Birisi yetmişe merdiven dayamış, birisi sekseni aşmış. Ağaçların içerisinde her gün bu gördüğünüz muhteşem atmosferde fındıkların içinde eğleniyorlar.
Burada eğleniyoruz, evet. Baba, baba.
Size eğlenceler diliyorum abicim.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Elinizden
Allah razı
Sağ ol,
öpüyorum.
olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, iki bin rakımdayız. Hakkı abi tam yedi kere evlenmiş. Kimi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş ismi gibi.
Evet.
Kimisi Hakkı abi hafiften etrafından dolanmış, çarpmış.
Tezkere almış.
Kimisi tezkere almış. Kimisi terk edip gitmiş. Kimisi burnunun dibinde bitmiş. Ama yedi tane evlilikle de rekora doğru koşuyorsun. Nasıl başladı bu evlilikler, nasıl bitti abi?
Hele beş altı tanesi çok perişan. Zaten hanım gittikten sonra kırk sene bir hayatımız idi. Zannettim sapanca üstüme çoktu. Çok kötü yani. Çocuklar, yetimler var, çocuğum var, üç tane, bunlar yemek, çamaşır. Allah kimsenin başını vermesin.
Yenge gitti.
Yenge öldüremedim.
Yenge gittikten sonra kırk yıl evlilikten sonra
Yenge sekiz ay sonra evlendim. İşte evleninceye kadar, bu hanım alıncaya kadar hep çarpıldık yani.
Allah Allah. Peki Hakkı abi sen aslında bu dümenlere gelmezdin.
Vallahi billahi bu çocuk. Gelmezdim ama şimdi e, bir ay iyiydi, borcum var dedi. Nereye? beş bin lira, üç bin lira falan filan. Ben para o derken bir de araştırdım ki hiçbir şey yok. Buna hemen tezkereyi doldurdum. Baktım bundan ben hayat süremem, gönderdim. <laughs> Gönderdim.
Gönderdin.
Başka bundan ne yapayım yani? Ondan sonra bir geliyor mesela, mesela sizin gibi bir arkadaş falan yerde bir yanım var diyor. Gidiyorum. Konuşuyorum, anlaşıyorum. Namazını, niyazını olursan evleneceğiz. Yoksa bir şey yok. Tamam diyorum. Kapalı. Geliyor ki Subhaneke yok, onu bile bilmiyor. Ne namaz işte. Şimdi ben bunu, bu çok iyi bir helal süt buna bir ay izin verdim. Bol da para verdim. Çoluk çocuğu var. Azerbaycan'a gönderdim. on beş güne bindi uçağa geldi. Niye geldin dedim ben sana bile. Ya şimdi orada aç mısınız, susuz musunuz, huzur bulamadım, hemen döndüm geldim dedi.
O zaman seviyor seni.
Oo, bu çok iyi bir insan evladı, çok iyi var. Affedersin, bir insan ne giyim varsa yıkar, uti vurur.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.